Vuruyorum komutanım. Komutanım, kuşlar haber getiriyor komutanım.
Şimdi kuşlar haber getirir bize.
Komutanım bir planım var. Komutanım.
Toplanın, planım var.
Evet komutanım.
Şimdi kuşlardan haber aldık. Ülkemiz işgal altında.
Sizleri seyredeceğim bu.
Ya bütün bunları kuşlar mı söyledi size komutanım?
Hiç öyle şey olur mu? Mantıklı düşünmemiz gerekiyor.
Ne yapmamız gerekiyor komutanım?
Ne yapalım komutanım?
Çabuk yeşillenin.
Niçin yeşilleniyoruz komutanım?
Niçin yeşillendiğimizi bilmiyorsunuz sanki.
Biliyoruz komutanım.
Ha, güneşten korumak için gölge yapıyoruz.
Çabuk yeşillenin.